Mısırcı, mısırcı. Bana bir mısır verir misiniz? Yok. Aha. Aa, karnı. Aa.
Ne oldu?
Bayıldım. Eyvah.
Eyvah, mısırda ne vardı? Yıkamamış mıydın mısırları yoksa? Ha, mısırcı çabuk yardım et, hastaneye yetiştirelim.
Yapamıyorum.
Hadi mısırcı.
Hastane. Dur önce bunu.
Aa, bayıldı.
Kaldı.
Bayıldı, ne oldu?
Güldü bile.
Tamam.
Süt doydum.
Ne oldu, ses mi duydun? Doktor bey yetiş, doktor bey yetiş.
Ya! Bu ne ya?
Doktor bey.
Sonra bakacağım.
Doktor bey.
Ne?
Neyi unuttun? Neyi unuttun? Evet, gözlüklerini unuttun doktor bey. Evet. Hadi bakalım. Çantanı al, hastamızın yanına gel doktor bey. Çantanı hastamızın yanına doğru getir. Çantanı hastamızın yanına doğru getir. Evet, hadi gel bakalım. Hastamızın ismi Ahsen.
Ne?
Hastamızın ismi Ahsen.
Ne?
Şimdi söyle bakalım.
Neyiniz? Onun neydi var?
Hastaya soracaksın, bana değil.
Neyiniz var? Bakayım kaldım. Tamam. Sonra bakıyorum önce.
Tansiyonuna mı bakıyorsunuz? Hı, tansiyonu düşmüş olabilir. Hadi bakalım.
Kolunu düşmüş, kolunu kırmış.
Kolunu mu kırmış?
Aa, üç.
Üç mü tansiyon? <gasps> Ölecek. Üç tansiyondaki insan ölürmüş.
Hı hı.
Hastamız yat lütfen. Aha, bir daha bayıldım. Tamam hastamız, karnına bakacağız. Yatar mısın? Lütfen hareket etmemen gerekiyor.
Aa, şey. <coughs> Nefse. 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 Şimdi iğne yaptım onu. Ay.
Hayır, ağlamadan iğne yapıyoruz.
Kalk. Ağlama. Tamam, oturdum oturdum.
Ahsen Hanım, biz hiç acıtmıyoruz. Tamam, oturabilirsin.
Acıdı mı? Yok.
İyi geçmiş olsun. Şimdi kulağına bakmamız gerekiyor Ahsen Hanım.
Geçmiş olsun. Böyle bakacağım.
Evet, kulağına bak lütfen doktor bey.
Bunu bunu görmedim.
Göremedin mi?
Onu mu görmedim?
O zaman kulakları iyiymiş.
Şimdi bacaklarına vuracağım.
Bacaklarına vuralım bakalım sinirleri var mıymış? Evet, sinirleri çalışıyormuş. Evet. Hmm, iyiymiş.
Şimdi bunu yapmadım, bunu yapmadım. Bunu yapmadım. Evet bu bu bu. Ne ne? Bunu da.
Parmağına.
Aa yok öyle değil. İçinde çok da evet öyle.
Yeşil şimdi bu bu bu. Bunu yapmamışsın bunu. A- anne o bebek.
Evet, o bebek. Hadi süt ver ona.
Niye de?
Süt ver bebeğe.
Ne yapıyorsun?
Sütü döküldü, sütü döküldü bebeğin, sütü döküldü. Piş, uyudu mu? Tamam doktor bey, çok geçmiş olsun. Eline sağlık. Tamam, şimdi koy yerine sütü. Demek uyudu.